Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Minecraft'ta yeni bir seri olan Tüccar Craft'a başlıyoruz. Arkadaşlar elimdeki şeylerin hepsini kendim craft ettim. Burada da bir grill işimiz var. Bu bizim eşeğimiz. Arkadaşlar bu seride köy köy dolaşıp tüccar olarak değişik şeyler yapacağız. Gördüğünüz gibi elimdeki şeyler de zaten iyi şeyler değil. Gördüğünüz gibi eşeğimin, yani grill işimizde de biraz malzememiz var. Şöyle şurasında. Sadece bir elmasımız var. Onları da zar zor aldık ve grill işin yemekleri olan elmalar var. Şimdi şuradan yatağımızı kıralım isterseniz. Şöyle grill işimizi serbest bırakalım. Baltam yok. Arkadaşlar şurada bir tapınak var. Başlar başlamaz biraz yürüdüm çöl bulmak için. İlk başta çölde başlamak istiyordum. Ve burada bir zombi var. Hop hop hop. Artık yok arkadaşlar gördüğünüz üzere. Size biraz tık tık sesi gelecek çünkü ben hala telefondayım. Şu tapınağa girmeyi planlıyorum. Ama ondan önce şöyle bir şey yaparsak iyi olabilir. Şöyle kendi yemeğimi zaten oradan alırım. Şöyle tapınağa girmeden önce şuraya şöyle grill işi bağlayacağım. Neden? Çünkü yani sonuçta buradan kaçmasın. Şimdi tapınağa gireceğim ama ondan önce meşalemiz hiç yok. Bu arada odunumuz da yok. Şuradan şöyle. Buraları kıra kıra gidelim. Arkadaşlar bir dakika. Şuradan şöyle. Keşke ışık alsaydık ya. Şuraya hemen kırıyoruz. Arkadaşlar, ooo, altın elma. Arkadaşlar burada kesinlikle ve kesinlikle bunları burada buldum. Size yemin ederim yani bu konuda. Şuradan altın elmayı al. Şunları al. Çürük etleri bırak. İpleri al. Olta veya alt zırhı şimdilik alalım. Ganimet olarak sadece. Blok olarak çünkü eşeklere at zırhı takılmıyor. Barut alırım. Ganimet ganimettir arkadaşlar. Her zaman ganimet ganimettir. Bak kemikleri de alıyorum. Çünkü kemik de sonuçta bir ganimet bizim için.
Kemik, kemik, kemik. Buraya bakmış mıydık? Bakmamışız ve büyülü altın elma çıktı. Muhteşem bir şey. Şu anda bu muhteşem. Bu arada Game Ball Keep Inventory açık. Bu konuda bana kızabilirsiniz ama yani ben telefondan oynadığım için oyun gerçekten zor arkadaşlar yani. Şöyle. Yani demir at zırhını almayacağım bu arada. Zaten ben nereden çıkmışım? Şuradan çıkmışız. Şuradan blokları alalım. Arkadaşlar burada toprağı harcamayacağım çünkü toprak değerli. Yani şu anda şeyden daha değerli diyeyim. Evet, çıktık. Şurayı, şurayı, bir de şurayı kırdık mı? Şuraları kırdık mı? Dışarıdayız. Ve buralarda başka bir şey yok. Çıkış nerede? Çıkış, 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 çıkış nerede? Şurada büyük ihtimal. Lan çıkış nerede? Oha, çıkış kaybettim. Şurada ya. Deniz. Lan. Ay yukarıdan geldin Deniz, mal mısın? Hoppa. Acıkmadık da hiç de bir şeyler olmadı. Ya buralarda bir şey yok bu arada yani. Bakın burası yine buraya geliyor. Gördüğünüz gibi. Bu kuleler hiç boş yerler. Çip bip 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 bip. Hiçbir yere gitme Grealish. Grealish gel buraya. Grealish. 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 Şimdi Grealish'e bineceğim. Şuradaki odunları biraz toplayacağım. Çünkü odun yok. Şuradan şu çubukları da alalım. Beleş çubuk neden olmaz. Bir tane yeter bize. Ya da iki tane alayım. Selam tavşan. Tavşan kendi kendine bir yerlere çarptı. Benim gibi. Ben de çarptım. Ya çıkmadı ya. Bundan da çıkmadı. Şurada bir şey mi var ya? Vay, burada köy var. İstediğimiz şey köy. Gel bakalım Grealish. Grealish. Brr, brr, brr.
Greleş gitme bir yere. Sen burada kal. Ben köyü gezeceğim. Aha su. Şunu içelim. Lan şişe. Şey geri ver. Bu arada haritamız var. Söyleyeyim. Şöyle bir haritamız var. Şu anda burada gözüküyoruz sanırım. Yok, gözükmüyor muyuz yoksa? Neyse. Burası bayağı boş bir yermiş bu arada. Onu fark ettim. Pancar. Böyle buraları dızlı. Aa ne kadar güzel yatak lan. Bekle o zaman. Şöyle bir şey yapacağım. Şunu alıp şunu koyacağım. Haritamı geri ver. Demir golemi göremedim. Tırırı. Bekleyin bir dakika. Önce evleri gezek. Gezek gezek gezek. Lan yeşil halıyı ne yapayım ben? Kapılarınızı da açık bırakıyorum ki. Ay kedicik kedicik. Lan ne? Aa takas yapabiliyoruz bunlarla. Yeah boy. Ama sizin takasınız bana uymaz. Bana havuç satan biri lazım. Uuu. Tamam ilk takasımızı yaparım. Şöyle bir tane de 6 tane şey aldık mı? Yeah boy dedirten derecede iyi bir takastı. Keşke ekmek almasaydım ama mallık ettim. Bunlar ne? Ne güne duruyor bunlar burada? Bunların hepsini kıracağım arkadaşlar. Ben bir videoyu durdurayım. Şunları kırıp geleyim. Durmuyor video. Neyse. Durdurmadan yapalım. Devam ki. Hop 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 hop. Hepsinden 9 tane çıkacağını düşünürsek buradakiler bize yeter de artar. Sen nesin lan? Alet yapımcısı mı? Aha demir golemi de bulduk. Bulmaz olaydık ya. Üf. Demir golemi düşürebilir miyim? Şöyle bir şey deneyeceğim demir golemcim. Lan kır şuraları. Lan ben düştüm.
Sen bayağı boşlukta duruyorsun. Ya çıkma be çocuğum. Neyse arkadaşlar, biz şunları şöyle çubuğumuzla kırmaya devam edelim. Bunlar da sonuncular. Şunların hepsini alıyorum. Hop cuppala. Hop şunların hepsini de sıvımın balyasına çevir oğlum. Çevir oğlum. Gördüğünüz gibi 4 stack falan şeyimiz oldu. Şöyle şurada biri yoksa. Sen nesin? Takas. Pembe. Peki ne işime yarayacak benim pembe şey? Kardeşim ver şu fırını. Ver ver. Ver ver. Dızla lan. Dızla. Dızla dızla. Kıskanma ne olur. Dızla senin de olur kardeşim. Yani burada hiçbir şey yok. Cücük cücük evler buralar ya. Burada bir uyumayı düşünüyorum. Aha, crafting table hazır bulmuşken. Şunların hepsini, hepsini, hepsini. Ekmek, ekmek. Fazla fazla ekmeğimiz olsun arkadaşlar. Şunlar bitene kadar hepsini ekmek yapacağım. 64 artı. Kusura ben de uyuyayım o zaman. Nerede uyusam, nerede uyusam, nerede uyusam. Boş yatak yok mu? Yok mu boş yatak? Neyse ya. Goleme yardım mı etsek acaba? Arkadaşlar herkes evlere. Herkes, herkes, herkes. Net burada yatak vardır. Aa, haritacı masası. Değil mi? Evet. Arkadaşlar ben de yatacak bir yer bulacağım. Ama <clears throat> beyler yatacak yer. Ya yatacak yer yok ya. Bu ne böyle ya? Benimki ne bu arada? Maden eritme ocağı. Ay keşke bunu almasaydım. Kardeş sen yatmıyorsun sanırım, ben yatıyorum. Hadi yallah. Hadi yallah. Çık dışarı çocuk adam. Lan. Arkadaşlar şu anda devam ki. Arkadaşlar şimdi videoya bir durdurup ara verdim. Ve gördüğünüz gibi çalıştım arkadaşlar. Yani Iron Golem'i falan kestim. Ve gördüğünüz gibi tarım yaparak 64 stack, bir stack yani. 64 stack değil, 1.64'lük zümrüt elde ettim. Şimdi bu zümrütleri beraber harcayacağız. Ama ondan önce biraz önemli eşyaları şöyle buralara sevk etmek istiyorum.
Sonra burada başka buğdayları koyalım. Ekmek kalsın. Demir, barut. Şöyle aşağı alayım. Pancar kalsın. Çürük eti atarız. Şöyle çok kemik var. Kemikleri atalım. Şu şeker kamışlarını alayım. Şu yemekleri pişirmem gerekecek. Ama önce bir uyuyayım ben. En yakın evde. Burada yatak. Burada yatak. Burada yatak. Nerede burada yatak? Burada yatak yok. Mükemmel. Evet. Iron Golem'i falan da kestim. Yalnızım o yüzden. Aa, şurada şey var. Nedir? Evet, antik kalıntı, antik kalıntı. Evet, evet. Aa, uyu, uyu, uyu. Kendi yatağım, eski yatağımda uyudum vallahi. Elimde de zümrütler. Şimdi burada yine de biraz savaşmamız gerekecek. Ya içeride zombiler adamı yediler. Lan yediler. Adamı yediler ulan. Şerefsizler. Adamı yediler. Lan adam öldü. Lan biz de dızlıyoruz adamın şeylerini şimdi. Ya aga be. Üzüldüm ha adamı. Kaktüs her yerde var abi. Çöldeyiz Allah için. Abi Allah'ını seversen ya. Dalga mı geçiyorsun benimle? Ulan keşke kurtarabilseydim adamı be. Maga be. Adam o öldü be. Anısını. Uhu, kulenin sahibi sen misin çocuk adam? Haritacı abi. Bu neymiş? Boş harita alalım. 4 tane oldu. Keşke almasaydım. Varmış ki oğlum benim. Ya bir tane adam vardı az önce. Şöyle zümrütle gezelim de. Ya ekmek ne abim? Zümrüte ekmek mi veriyorsun? Çocuk adam. Yahni mi? Git çocuk adam. Pişt, çocuk adam. Sen ne dersin bana? Haritacı. Git çocuk adam. Aha, zırh yapımcısı şu sanırım. Lan. Ne? Bir şey gördüm lan sanki orada. Burada Iron Golem'i düşürmüştüm. Öldürmüştüm filan.
Çocuk adam. Hey. İşte sensin. Biliyorsun, yapıyorsun bu sporu çocuk adam. Yapıyorsun bu sporu. Ya ben de gördüğünüz gibi deri set var. Tüccarız çünkü yani. Tüccarlarda setler falan full. Ve kömüre zümrüt falan filan. Başka çocuk adamlar var mı burada benimle ticaret yapmak isteyen? Hey çocuk adam. Neredesiniz çocuk adamlar? Burada biraz ticaret yaptıktan sonra şu nether reklam. Hı, tamam çıktık. İşte sen ne veriyorsun çocuk adam? Oo, sen de pantolon veriyorsun ha çocuk adam. Oha. Ben bunu level atlatabilir miyim acaba? Hemen. Bunda bir de göğüs zümrüt. Ha. Burada çocuk adam yok. Şu kulede rahip olması gerekiyor. Yani. Bir demir kazma yapacağım bu arada. Aklımda. Lades falan. Rahip çocuk adamın yerine geldik şimdi. Ama nerede bu? Oğlum bu ne? Yani gerek yok o kadar buğdaya arkadaşlar. Ne ihtiyacımız var ki buğdaya? 20 dakika olmasını planlıyorum bu videonun ve 3 dakikamız kaldı. O zaman ben hemen bir Nether portalına gidelim. Yani portal değil de antik kalıntımız. Sen nesin? Haritacı. Ulan haritacıdan bıktık be, bıktık. Yemek. Havuç sayesinde bayağı para geldi zaten. Gördüğünüz gibi bir 64'lüğünün neredeyse hepsini havuç sayesinde aldım. Bu ne abi ya? Hiçbir yerde şey yok ki. Altın kazma, servet, altın elma, çakmak, ateş topu, demir şeyler işte. Kürek. Vay vay, sermaye oğlum bunların hepsi. Şunu koy mesela, şunu da koy. Çok gereksiz şeyler var envanterde. At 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 at. Ya bir daha ihtiyacım olmaz bunlara. Şu kumu koy mesela. Her yer kum. Çabuk kalsın. Şu boş haritaları koyacağız.
Tamam, şimdi şuradan bir çıkalım. Arkadaşlar bir dakika durduracağım. Ben bir şey demir kazma yapıp geleceğim. Arkadaşlar şimdi ben demir kazmamı yaptım. Oraya gittim. Altın bloğunu falan aldım. Şimdilik bu videoyu burada bitiriyorum. Böyle Grealish'in üzerinde değil de aşağıda. Yemeğimizi de yiyelim. Bundan sonraki videoda full maden yapacağız. Yani bir sonraki video. Yani ben şimdi video kapanınca direktmen madene gireceğim. Onu da video çekeceğim. Hepinizi seviyorum. O videoda bu video yayınlandıktan sonraki gün gelir. Görüşürüz. Bay bay.